Jüpiter'in yönettiği iki burç Yay ve Balık arasında bir münakaşa gerçekleşiyor. Ve Jüpiter şu anda Yengeç burcunda. Yengeç'te de Jüpiter çok güçlü bir konuma ulaşıyor.
Hı hı.
Yani böyle inançlarınızı bu kadar sorguladığınız başka bir dönem olamazdı herhalde.
Neye inancı mesela?
Her şeyi merak ediyorlar. İşte ben dini inancıyla ilgili, yaşamdaki arayışıyla ilgili, bundan sonraki hedef ve adımlarıyla ilgili. Hani bazen şey olur ya, hep Allah beni duyar gibi hissederim ama bazen derim ki Allah'ım bu ara beni duymuyor musun? Hmm. Ya da ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Ya da ben hangi yoldan gitmeliyim? Böyle bir inanç ve arayış içerisinde olabilirler. Oysa ki görecekler ki zamanla birkaç hafta içerisinde o bekledikleri cevaplar, merak ettikleri şeyler, belki uğradıkları haksızlıkların cevapları, ha demek böyle oluyormuş diyecekleri şeyleri o kadar net yaşayacaklar ki. Ve burada bazı yengeçler hocalarıyla, öğretmenleriyle, avukatlarıyla veya hukuki olarak onlarla ilgilenen işte hakimdir, savcıdır, hukukla ilgili büyük e, makama sahip olan kişilerle belki bir anlaşmazlık gösteriyor olabilirler. Hı hı. Evlilerse eşlerinin akrabaları ve kardeşleriyle de böyle sorunlar yaşıyor olabilirler. Bütün bunların cevabı sizin kendi içinizde. Kendinize olan inancınız ne kadar büyük olursa bu arayışlarınızın cevapları da o kadar hızlı gelecek size.